Herkese yeniden merhabalar, kanalıma, Medine'ye, evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Üç gündür hastaneye gidip geliyoruz. Ee, sizler de Instagram üzerinden, WhatsApp üzerinden, YouTube üzerinden o kadar çok yazdınız, aradınız, sordunuz ki sizlere böyle kısa bir video ile bilgilendirme yapmak istedim. Ee, çok şükür iyiyiz. Ben iyiyim, bebek de iyi ama doktorumuz biraz daha beklememizi istiyor. Her gün bir, bir buçuk saat yürüyorum. Ee, gerçekten artık ayaklarım, ellerim o kadar çok şişti ki böyle artık e, doktor aceleniz mi var, aceleniz mi var deyip duruyor ama e, o kadar halsizim. Ağrılarım var, nefes alamıyorum vesaire diyorum. Sağlıkla gelsin bir an önce. E, biz de artık hani böyle rahat edelim, e, hem gözümüzün önünde olsun diyorum. Doktor hanım da acele etmeyin, merak etmeyin diyor. Önemli olan geç olsun ama sağlıkla gelsin diyor. Halil de zaten e, süresi dolmuştu. kırk ikinci haftalarda gelmişti. O yüzden e, biz de bekliyoruz. Genelde erkek bebekler sanırım daha geç geliyormuş. E, o kadar çok yazdınız ki bebek geldi mi bizi bilgilendir, haber ver diye. Ben de böyle kısa bir video ile sizlere haber vermek istedim. E, böyle normalde günde iki üç saat falan uyuyabiliyorum. İşte gündüz bazen bir saat uyuyorum. Gece işte iki saat falan uyuyorum. Eşim Halil'le ilgileniyor. Onun dışında e, çok fazla böyle hani uykumu alıp da altı yedi saat uykular e, kalmadı artık. Çünkü son bir iki günümüz kaldı. Yani hatta dün hastaneye gittiğimizde en son dedi ki galiba bu sefer yatış verecek artık. E, hani bebek de sağlıkla gelsin dedik ama doktor hanım e, bugün de birazcık yürü, ondan sonra bakarız falan dedi. Ben de böyle sizleri bilgilendirmek istedim. E, evdeyiz şimdilik. E, bakalım. E, tabii ki ağrılarım oluyor, sancılarım oluyor ama dediğim gibi daha erken dedi. Eşim de ben de sezaryen istemiyoruz. Dua edin inşallah normal bir şekilde bebeğimiz de gelsin sağlıcakla. Sizlere de haber veririm inşallah. Bu arada sizlere İzmir depremiyle ilgili de biraz birkaç bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Herkes gibi gerçekten bizler de çok üzüldük. E, çok yıprandık. Artık haberlere bakamıyorum. Yani her seferinde açıyorum, e, ağlamaya başlıyorum ve eşim kapatıyor. Gerçekten diyor ki artık son günlerin, lütfen bu kadar yıpratma kendini, bu kadar üzülme diye. Gerçekten elimizde değil. Yani o yavruların, o bebeklerin hani oradan çıkışlarını gördükçe, en son çıkarılan bebeğin annesi maalesef çıka-, e, çıkamadı. Vefat etmiş. Buradan yakınlarına da başsağlığı diliyorum. E, Rabbim inşallah mekanı cennet olsun. E, başka e, vefat edenler de var. Onların da yakınlarına başsağlığı diliyorum. Gerçekten e, hiç kolay bir şey değil. Yani ilk günler böyle İzmir'de deprem oldu denildiğinde böyle üç ya da dört şiddetinde diye düşünmüştük ama olayın bu kadar e, şiddetli olduğunu düşünememiştik ve o küçücük yavrular o e, Enkazların altından çıktıkça benim içim parçalanıyor, yüreğim parçalanıyor. Sonuçta bir annesiniz ve, e, bir kadın ben nasıl su içeyim çocuğum enkazın altında demişti. Belki duyanlarınız vardır haberlerden. İzmir depreminde bir kez daha anladım ki hayat gerçekten, e, hiçbir şeye üzülecek, bunalacak, stres yapacak kadar uzun değil. Belki oradaki insanlar da sabahleyin kalktılar, kahvaltılarını hazırladılar, işte çamaşırlarını yıkayacak olanlar yıkadı, evini süpürecek olanlar süpürdü, günün planını yaptılar belki de. Belki birkaçı evden çıktı, belki, e, birkaçı evde kaldı. Bu şekilde hayatlarını devam ettirirken bir anda deprem geldi ve benim gerçekten gördüğüm, e, denizin böyle bu şekilde masa örtüsü gibi sanki çekilmiş olması. Denizde başlamış sanırım deprem ve Yunanistan'a kadar gitmiş. E, gerçekten, e, yani içler acısı bir durum ve hala bir hafta olacak neredeyse ve hala, e, enkazın altından, e, çocuklar çıkarılıyor, yetişkinler çıkarılıyor. Maalesef çok fazla vefat eden var. E, gerçekten, e, yani hep hem halim yoktu, video çekemedim, hem de sizleri haberdar etmek istedim. Böyle iki arada gidip geldim. Görmüş olduğunuz gibi zaten burada bebeğin çantası da hazır. Her şey hazır ama bir türlü kendimi böyle adapte edemiyorum. E, hayat devam ediyor ama inanın, e, tutunamıyoruz yani. Gerçekten haberleri izledikçe içim paramparça oluyor. Umarım yani iki bin yirmi nasıl böyle geldi, başladı. iki bin yirmi çok güzel olacak inşallah, inşallah dedik ama gerçekten iki bin yirminin ilk aylarından itibaren yani hiçbir şey yolunda gitmedi. Sebebini bilmiyorum ama her şey Rabbimden, tabii ki buna inanıyoruz. Ama dediğim gibi duayı elden bırakmayacağız. E, Rabbim her şeyin hayırlısını versin. E, buradan, e, vefat eden kardeşlerimin ailelerine başsağlığı diliyorum tekrardan. Sizler de duanızda unutmayın. Hepimiz, e, milletçe psikolojik olarak gerçekten çökmüş durumdayız. Yani artık bakıyorum hiç kimse mutlu değil. E, herkes üzgün, herkes kaygılı, herkes stresli. Yani herkes herkese sataşmaya yer arıyor. Gerçekten lütfen, e, kimse kimseye sataşmasın. Herkes kendi halinde olsun lütfen. Yani şu an en son sataşacağımız dönemdeyiz. Çünkü birbirimize tutunmamız gereken zamandayız. Birbirimize destek olmak, olmamız gereken zamandayız. Yani ben buradan sosyal medyaya girdiğimde inanın böyle yani girmek istemiyorum, bakmak istemiyorum. Sürekli o ona taş atıyor, o ona bir şey yapıyor. Yani gerçekten şu an ne taş atma durumu var ne de başka bir şey. Yani şu anda herkes kendi işine bakmalı. Yani herkes kendisine bir bakmalı diyorum. Her zaman zaten bunu söylüyordum. Herkes önce kendi kapısının önünü temizlesin diye. Ama şu anda özellikle söylüyorum arkadaşlar. Şu anda birbirimize tutunmamız gereken bir zaman.
Zamandayız. Yani birbirimize destek olmamız gereken bir zamandayız. İzmir'e yardımlarımız gidiyor. Allah'a çok şükür. Ee, yani böyle bir milletiz. Eşim her zaman diyor. Yani gerçekten Türkler her zaman birbirine çok bağlı diye. Gerçekten biz millet olarak birbirimize çok bağlıyız. Ama bu, bu şekilde sürtüşmeler, tartışmalar olduğunda her ülkede olabilir ama inanın üzülüyorum. Yani bir kaos ortamı çıksa, bir şey olsa diye insanlar tetikte bekliyor gibi hissediyorum. Ve bu, bu beni gerçekten üzüyor yani ve rahatsız ediyor. O yüzden sizden tek istediğim, hayat gerçekten kavga edecek, tartışılacak kadar, e, uzun değil. Yani hiç kimseyle tartışmaya değmiyor, inanın. Yani kimseyle küs kalmaya değmiyor. Herkesi affedip omuzumuzdaki yükleri bir nebze olsun böyle indirmek o kadar rahat ki. Yani böyle omzumda o insanların yüküyle yaşamak yerine herkesi affettim. Herkese, herkes istediğini yapabilir yani ve kimseyle tartışmıyorum. Kimseyle kaos ortamına girmiyorum. Eğer bir ortamda tartışma varsa evet tamam deyip çekiliyorum. Öyle değilse bile, yani eskiden olsa mesela hayır canım öyle değil şöyle vesaire. Hayır. Tamamen artık kendi halinde, e, eviyle, çocuğuyla, işiyle, eşiyle, e, yaşayan bir insan haline geldim. Belki de bu, e, zamanın bize kattığı, yılların bize kattığı olgunluk diyebilirim. İyi ki de, e, bazı şeyleri yaşamışız ki, e, bir şeyleri görebilmişiz, öğrenmişiz yani. Buradan da, e, beni seven takipçilerime tek tavsiyem gerçekten, e, hayat o kadar kısa ki kimseyle kavga etmeye, kimseyle didişmeye, kimseyle, e, yani vakit harcamaya inanın değmiyor. Onun yerine mutlu olduğunuz şeyleri yapın. Mesela kitap okuyun, Kur'an-ı Kerim okuyun, ee, yani ailenizle vakit geçirin. Gerçekten benim her zaman söylediğim şey bu. Özellikle bu karantina döneminde bunu çok fazla yaşadım ve gördüm. Gerçekten insan böyle kendi ailesine ç-, e, döndüğü zaman, çevrildiği zaman çok daha mutlu yaşıyor. Ne kadar çok dışarıya dönerseniz de o kadar çok kaos, kargaşa, tartışma, stres, kaygı, bunların hepsi artıyor arkadaşlar. Ve sizlere beni İstanbul'dan takip eden, e, sevgili takipçilerime söylemek istediğim birkaç bir şey var. Dün İstanbul'daki koronavirüs haritasına baktım. İnanın her yer kıpkırmızı. Yani her yer kıpkırmızı. Haritanın tamamı kıpkırmızıydı. O yüzden, e, sizlere söylemek istediğim şey de çok dikkatli olun. Lütfen İstanbul'da özellikle, e, çok fazla yayıldı. Yani herkes bunu atlatacak ve artık insanlar şöyle diyor. Gelsin bize de hani kurtulalım. Yani herkes geçirecek, biz de geçirelim, kurtulalım. Ama, e, siz de geçirin kurtulun ama sonuçta dikkat edersek belki de gelmeyecek. Çünkü etrafınızda çoluğu çocuğu olanlar var ya da annesi babası olanlar var. Yani ben bunu İstanbul için söylüyorum ama sadece İstanbul'la kalmamalı. Özellikle Türkiye'nin her yerinde dikkat edilmeli. Neden böyle rahat konuşuyorsun? Sen de çıkıyorsun, geziyorsun, A V M'lere gidiyorsun diyenler olabilir. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz burada sekiz aydır hiçbir şekilde dışarıdan uçuş, e, yapılmıyor. Giriş çıkışlar tamamen yasak. Ama mesela buradan gitmek isteyen Türkler gittiler.
E, kısmen de birkaç uçak sanırım Arabistan'a giriş yaptı ama hepsi kontrollü bir şekilde oldu. Yani şu an İstanbul Havalimanı'na gelen giden uçakların haddi hesabı yok. O yüzden, e, bir anda bu, bu kadar artma sebebi de ben buna bağlıyorum. E, özellikle Kurban Bayramı'ndan sonra herkes memlekete gitti, geldi. Yani mesela birisi taşıyıcı oluyor ama, e, taşıyıcı olduğunu bilmiyor. Yani o kişi normal bir şekilde ayakta yürüyerek atlatırken altmış yaş üstü ya da mesela, e, elli yaş üstü kişilere geçiriyor ama farkında değil. Tabii ki onlar da semptomlu olarak, e, atlatıyorlar. Yani hastanelere düşüyorlar ya da işte yatağa düşüyorlar. Öksürük, halsizlik vesaire. Böyle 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 herkese yayılıyor. Eğer mesela birazcık hani sorumluluk sahibi olursak eğer, özellikle İstanbul için söylüyorum. Bu benim nacizane kendi görüşüm. Çünkü biz de vatanımızı özledik. Belki ben doğumumu Türkiye'de de yapabilirdim ama dediğim gibi o kadar çok, e, vaka sayısı arttı ki ve yani insanlara mesela, e, bebeği görmeye hani gelmeyin diyemeyeceksin. Ya da ne bileyim işte oturmaya gidiyorlar, çaya gidiyorlar, kahveye gidiyorlar, pikniğe gidiyorlar. Yani belki sen taşıyıcısın, yani sen ayakta atlatıyorsun ama yani karşındaki insana belki bu, e, virüsü geçireceksin. O çok zor bir şekilde atlatacak. İnanın karantinada olması gerekenler bile, e, dışarıda gezerken yakalanıyor. Yani o kadar çok sorumsuz insan var ki, yani benim görüşüm bu, haberlerden gördüğüm bu, etrafımdan duyduğum bu. Ayrıca uzun zaman oldu artık o kadar çok duyuyorum ki abim korona oldu, ablam korona oldu, annem korona, dua et diyen takipçilerimi. Gerçekten Rabbim Şafi ismiyle, e, şifalar versin. E, ben böyle bir video ile sizlere haber vermek istedim. Biraz halsizim, kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Ama çok fazla merak eden, yazan vardı. Bebek dünyaya geldi mi? İşte nasılsın kızım, iyi misin kızım diye. Çünkü buradaki YouTube'daki ailemde, e, Instagram'ı olmayanlar var, WhatsApp kullanmayanlar var. Sadece işte beni YouTube'dan takip edenler var. O yüzden sizlere de böyle kısa bir video hazırlamak istedim. İnanın otururken yoruluyorum, ayakta yoruluyorum, yürürken yoruluyorum. Yani artık her şekilde, e, halsizlik, e, sürüyor yani. O yüzden sizlerden tek istediğim dua etmeniz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Bebek geldiğinde, e, inşallah biraz kendimi toparladığımda yine sizlere haber veririm. Doktorumuzla sürekli iletişim halindeyiz. Bir iki gün daha beklememizi söyledi. Belki bugün gelir, belki yarın gelir. İnanın bilmiyorum. E, ama tek istediğim sağlıkla gelsin, sıhhatle gelsin. E, Rabbime emanet olun. Medine'den kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Bu süreçte beni yalnız bırakmadığınız için, aradığınız için, sorduğunuz için, yazdığınız için ayrıca da çok teşekkür ediyorum. E, Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda inşallah, e, sizlere müjdeli haberi veririm. Ben de iyiyim, bebek de iyi, sağlığımız da yerinde diye. Sizlerden bu süreçte tek istediğim dua etmeniz. İnanın manevi olarak, e, dualarınızı hissediyorum ve kendimi bir nebze olsun güçlü hissediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
استووا اعتدلوا.